Ben süper kahraman Combat. Hayvanları tehlikeden kurtarmaya ve ne zaman, nerede, ne sebeple olursa olsun halka yardım etmeye hazırım.
Lütfen beni yüksek fiyatlardan kurtarın.
Galiba daha açık konuşmalıydım. Süper kahraman olarak hayatımı böyle hayal etmemiştim.
Genç bir mahkumun kamu hizmetini denetleyecek biri gerekiyor.
Ha, hayır, bebek bakıcısı değilim.
Au!
Ne? Aa, yeter. Artık buna bir dur diyorum.
Daisy Coca ve Scary Girl'ün yapımcılarından.
Son yirmi dört saat içinde dokuz ihtiyar tutukladık.
Harika, bu tam bir kahraman işi. Bir grup yaşlı hayvanı suç işlemeye iten ne olabilir ki?
Sanctuary Plus'a hoş geldin. yirmi dört saat içinde Sanctuary şehrindeki herkesi bu mükemmel dünyaya taşıyacağız.
Onları kurtarabiliriz.
Hazır olun.
Herkesi kendi sanal dünyasına hapsedecek.
Ben çok heyecanlıyım.
Nasıl?
Yeni bir macera başlıyor.
Skyler mı? Ona güvenmiyorum.
Ekip olarak hareket etmeliyiz.
<laughs> Eğlenceli olacak.
Oh!
Sanal dünyalar,
Eğer kaçarsa bu dava kapanır.
gerçek dostlar
İşaretimle.
Şehrin kaderi buna bağlı.
ve gerçek kahramanlar.
Aa, eyvah.
Affedersin.
Pekala ekip, başlıyoruz.
Tombul Mombul Takımı sırt sırta.